Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, keyfe tutkinun nahve, yani nahivde nasıl ustalaşırsın çalışmaya devam ediyoruz. El faslu thalis, üçüncü bölüm, İrabul fi'lil mudari. Mudari fiilin irabına geldik. Evet, geçenki bölümde mebni isimler, mebni işte zamirler, zarflar vesaire bunları vermişti. Şimdi de muzari fiilin irabını verecek. Ve yenkasimu ile erbaati mebahis. Bu da dört kısma ayrılıyor. E, muzari fiilin irabı. El mebhasul evvel, birinci konu. Ref'ul fi'lil mudari. Mudari fiilin ref'i. İkincisi nasbul fi'lil mudari, cezmul fi'lil mudari ve el ef'alu hamse. Beş fiil. Muzarinin beş formu, beş kalıbı. Bunları verecek. El fi'lul mudari ne diyor? Ma delle ala hadesin fil hal. Yani şu anda gerçekleşen şeye delalet eden fiildir. Mislu ye'kulu gibi, ev, evil istikbal veya gelecekte olan şeye delalet eder. Mislu seyekulu gibi. Ve yebde'u daimen bi harfin min hurufi kelimeti eneyte. Evet, eneyte veya eneytu, E, N, Y ve T harfleriyle başlar daima. Mislu ene ektubu, nahnu nektubu, huve yektubu, hiye tektubu. Alametuhu, onun alameti duhulu sin ve sevfe aleyhi. Sin ve sevfenin üzerine gelmesidir. Mislu seyektubu, sevfe yektubu. Ee, yine duhulu kat, lem, len. Bunların üzerine gelmesidir. Len yektube, kat yektubu, lem yektub gibi. Ee, Yenkasimul fi'lul mudari ila sahih e, ve mutel. E, muzari fiil yine e, sahih ve mutel e, kısımlara ayrılır. Ma leyse ahiruhu harfu e, harfe ille. Sonu illet harfi olmayan fiil sahihtir. Mislu yedrusu gibi, yektubu gibi, yekra'u gibi. Bunun hükmü tezharu aleyhi harekatul i'rab cemi'uha. Evet, bunda e, i'rab harekeleri sonunda ne olur? Belli olur. İşte yedrusu, lem yedrus, len yedruse şeklinde. E, yedrusu talibu, len yete, yetekâsele talibu, lem yetekâsel. Tembellik etmedi şeklinde. İkincisi ise mu'tel mudari. Ma kâne ahiruhu harfe ille. Sonu illet harfi olanlardır. Yahşa. Mesela burada ne gelmiş? E, uzatan elif gelmiş. Yed'u, yermi gibi. Mu'tellül ahiri bil elif. Sonu elifle biten muzari fiil. Yani elifle illetli olan. Yahşa. Mu'tellül ahiri bil vav. Yed'u. E, Mu'tellül ahiri bil ya. Yermi şeklindedir.
E, peki ehkamul fiilil mudari'il mu'tel, mu'tel muzari fiilin ahkamı, hükümleri nelerdir? İzâ kâne mu'tellel âhiri bil elif, yani sonu elifle illetli olduğu zaman hükmü nedir? E, tukadderu aleyhil fethatu ve damme, e, onda e, fetha ve damme takdir edilir. Ey la tezharu, açık gelmez. Misal len yahşa. Evet, sonunda ne var? Sonunda elif var. Buna biz ne diyorduk? Maksur elif. Ee, başına nasbedici gelmiş. Yahşa burada son harekesi bakın elif olduğu için sonuna hareke alamıyor. Fiilun mudari'un mansubun ve alametu nasbihi el fethatu el mukadderatu, yani mukadder fethadır. Litteazzür, özür nedeniyle. Liennehu mu'tellül ahir bil elif. Çünkü sonu elifle illetlidir. Kâle Teala thumme edbera yes'a. Mesela yes'a fiilun mudari'un merfu'un ve alametu refihi eddammetul mukadderatu litteazzür, özür nedeniyle mukadder bir damme alıyor. Liennehu mu'tellül ahir bil elif. Çünkü sonu elifle bitmiş. Yani son harfi illetlidir. İzâ kâne mu'tellel âhir bil ya evil vav ve kâne mansuben. Evet, sonu ye ile mu'tel illetli ise veya vavla illetli ise ve mansup ise o zaman tezharu aleyhil fethatu fakat. Üzerine sadece fetha gözükür. Mislu yuridu en yermiye sehme, oku atmak istiyor. Burada sonuna bakın fetha gelmiş. Len ned'uve. Yine bakın sonu hem ye hem vav için söylemişti. E, nasb halinde bakın vav üstün almış. Yermiye ned'uve fi'lani mudari'ani mansubani, ikisi de mansup mudari fiillerdir. Ve alametu nasbihima, ikisinin de nasb alameti el fethatu zahiratu alel vavi vel ya. Vav ve ye üzerindeki açık fethadır. Evet, diğer durum İzâ kânel mudari meczumen ve mu'tellen bil elifi evil vavi evil yâi. Evet, muzari e, meczum olduğu zaman ki sonu elif, vav ve ye ile bitmişse yuczemu bi hazfi harfil illet. İllet harfinin hazfı ile cezmedilir. Mislu lem yed'u, lem yermi. Bunların aslı neydi? Yed'u. Bunun aslı neydi? Yermi. Lem, cez, lem cezmetmiş. Dolayısıyla sondaki illet harfi düşmüş. Lem yehşe gibi. Yahşe fiilun mudari'un meczumun ve alametu cezmihi hazfu harfil illet. İllet harfinin hazfıdır. Yed'u fiilun mudari'un meczum ve alametu cezmihi hazfu harfil illet. Yani vav'ın cezmidir. Yermi mudari meczum ve alametu cezmihi hazfu harfil illet. Yani y'nin cezmidir e, dedik. El mebhasul evvel, birinci e, konu ref'ul fi'lil mudari. Mudari fiilin ref'i yani merfu oluşu.
Yurfa'ul fi'lul mudari, muzari fiil merfu olur. İza tecerrede min avamilin nasbi evil cezmi. Yani nasb e, amillerinden veya cezm amillerinden, yani onu nasb edecek olan edatlardan veya cezmeden edatlardan sıyrıldığı zaman, yani başında bunlar olmadığı zaman merfu olur. Alamatu ref'il fi'lil mudari, muzari fiilin ref alametleri. Yurfa'u bid-dammeti zahira. Mesela açık damme ile merfu olur. İzâ kânel fi'lu sahihel âhir. Sonu sahih ise. Leyse âhiruhu harfen min hurufil illet. Yani sonunda illet harfi yoksa. Yetefevveku mesela fiilun mudari merfu ve alametu refi ed-dammetu zahira liennehu sahihul âhir. Çünkü son harfi sahihtir. Dolayısıyla açık damme almış. E, inni ehafu. Mesela burada ehafu mudari fiildir. Merfudur. Ref alameti açık dammedir. Çünkü sonu sahihtir. Yurfa'u bid-dammetil mukaddera. Mukadder damme ile merfu olur. İzâ kânel fiilü mu'tellel âhir. Sonu illetli ise. Ne ile? Elifle, vavla, ye ile. Mesela yukarıda geçti. La yensa. Yensa fiilun mudari merfuun. Merfu mudari fiildir. Ve alametu refihi ed-dammetul mukadderatu litta'azzur. Özür nedeniyle mukadder dammedir. Liennehu mu'tellül âhir. Çünkü sonu illetlidir. Vallahu yed'u. Burada fiilun mudari merfu'un ve alametu refihi ed-dammetul mukaddera. Yani takdir edilen bir damme ile merfudur. Lithakli. Yani bu vav'un üzerinde damme ağır geliyor. Liennehu mu'tellül mu'tellül ahir. Sonu illetlidir. Yine tehdi nedir? Mudari fiildir, merfudur. Ref alameti dammetul mukadderadır. Ee, evet, niçin mukadderadır? Sakil, yani ağır olduğu için. Yehdiyu olmayacağı için. Liennehu mu'tellül ahir. Sonu illetlidir. Yurfa'u bi subutin nun. Nunun subutuyla merfu olur. Yani düşmemesiyle. İzâ kâne minel ef'alil hamse. Yani beş fiilden olduğu zaman. Ey ahiruhu eliful isneyn. Sonunda tesniye elifi olan, evvavul cema, cemi vavı olan, ev ya'ul muhataba el müennese, müennes muhataba y'si olan. E, bakın tesniye elifin iki tane olduğu için e, bununla beraber ne oluyor? Beş oluyor. Mislu et-talibani yestaiddani lil imtihan. Evet, burada e, bakın bu merfudur ve bunun e, merfuluk alameti nunun sübutudur. Düşmemiş olmasıdır. Çünkü tesniye bir fiil. Öğrenciler imtihana hazırlanıyor. İki öğrenci. Hel tefhemine derse ya Fatıma, anlıyor musun? Burada da yine bu e, nedir? Efali hamseden, yani sonunda bakın düşebilen nun var. Ve bu e, nunun olması bunun merfu olduğunun alametidir. Yine mesela yede'ûne Yed'une de cem müzekkerler, çoğullar. Bunun merfu oluşun alameti de bu nunun sübutudur. Yani düşmemesidir. Evet, tefhemine için ne diyor? Fiilun mudariyun merfuun ve alametu refi'u subutun nun li'ennehu minel ef'alil hamse. Ee, peki burada ya'ul muhataba nedir? Müennes e, damirun muttasıl muttasıl zamirdir. Mebni ale sükun, sükun üzere mebnidir. Fi mahalli ref, ref mahallinde faildir. Yestaiddani, şuradaki yestaiddaniye gelmiş. Fiilun mudari'un merfuun, merfu mudari fiildir. Ve alametu ref'ihi, ref alametu subutun nundur. Nunun subutudur. Li'ennehu minel ef'alil hamse. Çünkü beş fiildendir. E, eliful isneyn, tesniye elifi ise damirun muttasılun, muttasıl zamirdir. Mebnin ale sükun, sükun üzere mebnidir. Fi mahalli ref, ref mahallinde fail olarak. Yed'ûne fiilun mudari'un merfuun ve alametu refi subutun nun li'ennehu minel ef'alil hamse. Vavul cema'a ise, cemi vavı ise damirun muttasılun mebniyun, mebni muttasıl zamirdir. Ne üzere? Sükun üzere fi mahalli ref, ref mahallinde faildir dedi. Burada kaldık. Gelecek bölümde inşallah devam edeceğiz. Buluşmak dileğiyle hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.